Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Şükrü, yani kuzenimin telefonunu çalıp Poppy Playtime Chapter iki oynayacağım. Evet, hadi başlayalım. Şimdi gidelim. Buradan geçelim. Evet arkadaşlar, bu oyunu hiç oynamadım hayatımda. Onun için zor oynayabilirim. Bilmediğim yerleri geçerim artık arkadaşlar. Onu bir durdururum. Bir tane videodan izlerim, geçerim. Şimdi nereden geçeceğim? Dur, şuradan gideceğim sanırım. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar çok garip bir şey oldu. Ebem oldu arkadaşlar. Ya Allah. Geçtim arkadaşlar. Ne yapacağım? Neyse, bir işe yaramıyor. Geri mi gideceğiz? Sanırım geri gidiyorduk. Arkadaşlar ben yanlışlıkla bir tane hata yapmışım. Şimdi onu düzelteceğim. Şimdi ben buraları hatırladım. Bunu çekecektik arkadaşlar. Çekelim. Şöyle çekilir mi? Heh, çekildi. Bu ne? Aldım. Şimdi oradan geçebilecek miyiz? Arkadaşlar orada bir tane şey kafası <coughs> şey bir tane bir şey vardı arkadaşlar. Şimdi yallah. Geçtik arkadaşlar, ben buranın prosuyumdur. Şimdi buraya açılıyor mu? Aha, bura açıldı. Bu ne lan, bir şey aldık. Şimdi ne yapacağız? Dur bir dakika arkadaşlar. Şimdi sanırım ben şunu anladım. Burada eller var. Şurada eller var. Onu şey yapacağız sanırım. Arkadaşlar hemen alacağım, hemen alacağım. Hemen çekiyorum. Çektim. Hadi açıl. Arkadaşlar orada el izi gördüğümde, ha tamam. Şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. İnşallah beni korkutmazlar. Şimdi ne yapacağız? Ne diyor lan? Poppy. Poppy miydi? Neydi ismi arkadaşlar? Unuttum ama. Sanırım Poppy'ydi. Şimdi, şimdi ben bunu çek arkadaşlar. Sanırım buraya basıyorduk. Yok. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi elektrik almam lazım. Çünkü elektrik boruları var. Şuna mı vuracağım ya? Evet tamam. Şöyle. Şöyle. Şimdi şuna.
Koydum. Şimdi ne oldu? Ora açıldı. Şimdi arkadaşlar burada merdiven var. Merdivenle ne yapılır ki? Merdiven var. Dur bir dakika arkadaşlar. Ben bunu çözmeye deneyeceğim. Arkadaşlar merdiven yukarıdaymış, onu öğrendim. Şimdi belki yukarı çıkabilirim arkadaşlar. Onun için bir şunu bir havaya havaya kaldıracağım şunu bir. Kalkmıyorum, dur. Şundan bir merdiven yapmak yapacağım oraya. Sanırım şuradan gideceğiz arkadaşlar. Şu merdivenden bir tane şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geliyoruz, geliyoruz. Arkadaşlar kesin bunu kuzenim çekmiştim ama bitirememiştim. İnşallah bitirebiliriz. Hem o sevinir ama kızabilir. Arkadaşlar yeter ya, bence bu kadar, az bir şey daha gelir. Aha, merdiven yaptık. Şimdi şuraya bir gideyim. Arkadaşlar bir şuraya çıkmam lazım da. Sanırım buradan çıkacağım. Ay şuna bir. Aa, geçiyordum ya. Arkadaşlar çok az kalmıştı. Geçiyordum neredeyse. Yapma. Bunu bana yapamazsın. Bunu bana yapma. Şimdi dur. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi, tamam. Şimdi şunu bir çekeyim. Bir yanıma gelir misin sen küçücük? Bir dakika arkadaşlar, bir şey deneyeceğim. Şimdi şurada. Niye o kadar gitmiyor? Neyse. Buranın yolunu bir bulmam lazım. Ya Allah, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Olmuyor arkadaşlar. Neden olmuyor acaba? Arkadaşlar kesin şu Poppy'yi öldüreceğim de gitmiş lan Poppy. Poppy seni öldüreceğim Poppy. Çantamda neler var? Bir bok yok arkadaşlar.
Şu merdivenden çıkılmıyor mu ya? Burada bir tane merdiven var. Burada da var. Ya iyice şu. Bunu havaya dikemiyor muyuz? Dur. Bir deneyeceğim. Nedense oraya geçilmiyor arkadaşlar ya. Durun bir arkadaşlar, ben bir YouTube'dan bir bakıp geliyorum arkadaşlar. Bunu hile saymayın, ben hiç Chapter iki oynamadım. Hep Chapter bir oynadım. Onun için bir iki dakika YouTube'dan bakıp da gelebilir miyim arkadaşlar? Ne olursun. Ne olursunuz arkadaşlar. Bulamadım. Neyse arkadaşlar, bir videoyu durdurup YouTube'dan bakacağım. Arkadaşlar az bir şey baktım sanırım şöyle. Evet arkadaşlar, böyleymiş arkadaşlar. Sonunda geçebildik arkadaşlar. YouTube'dan baktım. Kopya saymayın. Lan bu ne? Yine, yine aynı yere geldik. Ya arkadaşlar bizi dolandırdılar arkadaşlar. Neyse. Ya bu kapıyı açmıştık ya biz. Lan ne oldu? Bak oldu oyun arkadaşlar. Şimdi ben burada ne yapacağım? Aman gideyim. Şuradan mı geçeceğim? Yok. Neyse gidelim. Şura mı açıldı? Aha, bura açılmış. Şimdi buraya elimizi uzatalım. Tamam, çözdük bu işi arkadaşlar. Açılıyor. Açıl susam açıl. Açıldı bakın arkadaşlar. Lan bu ne? Dur şöyle. Ben burada nasıl geçeceğim? Ya Allah. Aha geçtim. Vallahi geçtim. Buradan, buradan geçilmiyor. Buradan mı? Aha buradan. Ne bakıyorsun lan tipsiz? Bakma bana. Auzubillah. Ne oluyor lan? Allahu Ekber, hiçbir yer göremiyorum. Her taraf çok karanlık. Ne oldu lan? Arkadaşlar yüzde yüz bir yerden birisi çıkacak, öleceğim. Öleceğimi çok iyi biliyorum. Şuraya basacağız. Şimdi şuradan bir elektriğimizi alalım. Şimdi şuradan şunu bağla. Ne oldu? Değişik bir şey oldu arkadaşlar. Ne oluyor ya? Sanırım arkadaşlar buna değdirmeyeceğiz. Buna değdirince niye böyle oluyor?
Sanırım kırmızı elimizi kullanacağız sanırım burada arkadaşlar. Öyle bir. Ya öyle değil. Bura nasıl olacak? Bura geçilmiyor arkadaşlar. Bura nere? Neyse arkadaşlar, ben şuradan intihar etmek istiyorum. İntihar dedirmiyor. Bu ne biçim oyun? Allah ekber. Yapma ne olur bana, yapma bunu, yapma. Arkadaşlar burası geçilmiyor. Yine YouTube'dan bakacağım sanırım. Yok. Değil mi? Ha senin ben kafanı. Olma. Ne oldu? Bir şey olmadı. Ben buradan çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü korku, korkacağım geceleri altıma yapabilirim. Ha buradan gideceğiz. He. Yok lan, buradan da gidilmiyor. Arkadaşlar bu ne kadar saçma sapan bir oyun yapmışlar anlamıyorum. Arkadaşlar sanırım buna değdirince buna değdirince direkt ya abicim niye olmuyor? Çantamda bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar burası geçilmiyor. Kusura bakmayın ama tuvaletimi yapmak istiyorum ben de çok, çünkü çok sıkıştım. Arkadaşlar sanırım burası geçilmeyecek. Onun için ben videoyu kapatmak istiyorum dermişim. İnşallah arkadaşlar kuzenim gelmez ve beni öldürmez. Şöyle bir vurayım. Ha, orada kırmızı bir şey var. Dur bir de şöyle şuraya koysam. Dur. Elektriği aldım. Belki de şuraya gidecek. Yok. Buraya mı? Buraya mı? Arkadaşlar ben yine YouTube'dan bakmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz size arkadaşlar. Ben videoyu durdurdum. Durduruyorum ve duruyorum. Arkadaşlar ben sanırım burayı anladım gibi bir şey oldu.
Lan Yusuf!
Siz de gelin olur mu?
<laughs>
Annen de gelecek Şükrü. Ne? Burada.
Arkadaşlar sanırım şöyle olacak.
Ulan Yusuf neredesin lan gebeş kaplumbağa?
Arkadaşlar o kadar kuzenliğime bana güveç kaplumbağa diyor. Bakar mısınız?
Sen nasıl bir kuzensin ya?
Yeter.
Aa.
Yeter lan, sus lan.
En azından yokken ben de biraz televizyondan da bir şey izleyeyim.
Sesimi duymaz inşallah. Arkadaşlar kesin benim kanalıma abonelikten çıkacak. Arkadaşlar sizlere bir şey söylemek istiyorum. Benim evim doğurdu. Sanırım. Ah, niye olmuyorsun? Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben yapamayacağım. Onun için el feda yapıyorum. El feda. Arkadaşlar.
Buldum lan seni sonunda.
Ay bulmuş ben bir sana. Ay! Aa, arkadaşlar videoyu kapatıyorum.